Türkiye tarihinin cinayetleri en çok ses getiren seri katillerinden Çivici Katil lakaplı Süleyman Aktaş'ın hikayesi. Süleyman Aktaş, Denizli'de Türkiye Elektrik Kurumu Müdürlüğü'nde çalışan evli ve iki çocuk babası bir hat işçisiydi. Sıradan başlayan bir günde otuz bir bin beş yüz volt elektrik akımına kapılıp ağır yaralandığı iş kazası kendisinin ve çevresindeki birçok kişinin hayatını derinden etkileyecekti. Uzun süre yoğun bakımda kaldıktan sonra fiziksel olarak iyileşse de beyninde hasar oluşmuştu. Hasar sonucu halüsinasyonlar görmeye ve kafasının içinde sesler duymaya başlamıştı. bin dokuz yüz seksen altı yılında Antalya'da yol sorduğu bir başkomiseri kendisine ters cevap verdiği gerekçesiyle öldürmüştü. Çıkarıldığı mahkeme tarafından hasta olduğu gerekçesiyle Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne gönderildi. Burada üç buçuk yıl kaldıktan sonra Denizli'nin Çambaşı köyüne yerleşti. Köyde geçirdiği beş yılın sonunda iç sesinin esiri olup yaşlı bir çifti evlerinde başlarına çekiçle vurarak sersemletip henüz hayattayken sol gözlerine ve alınlarına çivi çakarak öldürmüştü. Yaşlı çiftin cesetleri geç bulunduğundan bedenler kurtlanmış ve çürümeye başlamıştı. Bu yüzden cinayet tespit edilememiş ve ölümlerin gıda zehirlenmesi nedeniyle gerçekleştiğine kanaat getirilmişti. Ölümlerin üstünden bir ay geçmişti ki köyde yine yaşlı bir çift bu kez cinayet olduğu açıkça belli bir şekilde evlerinde ölü bulunmuştu. Maktullerin sol gözlerinde iki, alınlarında bir çivi çakılı durmaktaydı. Panikle cinayetleri akrabasına haber vermeye giden bir köylü akrabasını da aynı şekilde çivilenmiş, can çekişirken bulmuştu. Yaralı adamın ağzından çıkan son kelime arkadaşı da olan katilin adı olmuştu. Kurbanının ifadesiyle yakalanan Aktaş kolayca teslim oldu. Yapılan aramalarda evin alt katında uçları özenle sivriltilmiş beton çivileri ve öldürüleceklerin yazıldığı bir liste bulunmuştu. Yapılan sorguda soğukkanlılığıyla dikkat çeken katil kendisine verilen ikinci görev gereği üç kişiyi öldürdüğünü ve dokuz rakamının önemli olduğunu, bu yüzden üçer çivi kullandığını söylüyordu. İkinci görev demesi üzerine bir ay önce gıda zehirlenmesi olarak kayıtlara geçen ölümlerin de onun eseri olduğu ortaya çıkıyordu. İlk cinayetlerin üçleme öncesi alıştırma niteliği taşıdığını söylüyordu. Görevlerin yukarıdan geldiğini, zamanlamayı gösteren sinyali ise televizyonda Bakanlar Kurulu'nu izlerken aldığını ifade ediyordu. Yapılan muayenede paranoid şizofreni olduğu ortaya çıktı ve tedavisi için Manisa Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne yatırıldı. Aktaş'ın bir keresinde bir günlüğüne de olsa kaldığı hastanenin demirlerini keserek kaçmayı başarması buraya gelecek korkusuyla köyünün bin beş yüz olan nüfusunu altı yüz seksene düşürmüştü. Bugün hala bu hastanede yüksek güvenlikli bir odada kalan çivici katilin tedavisinde bir ilerleme kaydedilebilmiş değil.